Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah kime hidayet verirse o doğru yoldadır. Kimi de hidayetten uzak tutarsa artık bunlar için Allah'tan başka hiçbir yardımcı bulamazsın. Ve biz o kafirleri kıyamet günü kör, dilsiz ve sağır oldukları halde yüzleri üstü sürünerek haşredeceğiz. Varacakları yer cehennemdir. Ateşi dindikçe onun ateşini arttırırız. Bu onların cezasıdır. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar etmişler ve sahi bizler bir yığın kemik ve ufalanmış toz olduğumuz zaman mı yeni bir yaratılışla diriltilmiş olacağız demişlerdir. Onlar gökleri ve yeri yaratan Allah'ın kendilerinin aynı olan insanları yaratmaya da kadir olduğunu görüp bilmediler mi? Allah onlar için şüphe edilmeyen bir vade takdir etmiştir. Fakat zalimler inkarlarında yine de ısrar ederler. Ey Muhammed de ki, eğer siz Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız, fakirlik korkusunu yine de elden bırakmazdınız. Doğrusu insan çok cimridir. Andolsun biz Musa'ya apaçık dokuz mucize verdik. Ey Peygamber, İsrailoğullarına sor. Musa kendilerine geldiğinde Firavun ona, ey Musa, ben senin büyülenmiş olduğunu sanıyorum demişti. Musa dedi ki, ey Firavun, pekala bilirsin ki bu mucizeleri birer ibret olmak üzere ancak göklerin ve yerin Rabbi indirdi. Ey Firavun, ben de seni helak olmuş zannediyorum. Derken Firavun Musa'yı ve İsrailoğullarının Mısır'dan sürmek istedi. Biz de onu ve beraberindekilerinin hepsini suda boğduk. Arkasından İsrailoğullarına şöyle dedik: Firavun'un sizi çıkarmak istediği arazide siz oturun. Sonra ahiret vaadi kıyamet geldiği vakit hepinizi toplayıp bir araya getireceğiz.